Evet.
Hepinize selam arkadaşlar. Aylar sonra Ayaz'la yeniden Brawl Stars oynuyoruz. Yanımızda Ayaz. Konuşalım.
Merhaba. Merhabalar.
Bugün 50.000 kupaya kasacağız karakterleri, yani hesabımı 50.000 kupaya kasacağız. Ayaz'ı da 25.000 yapmayı deneyeceğiz.
Ain't nothing but a ball thing, baby.
Umarım beğenirsiniz. Çok uzatmadan bence hazır verelim. Tura başlayalım.
Bir de senin Buster'ı 1000 kupa mı yapacağız?
İlk önce 500 yapalım, sonra 1000 yaparız da. Bu arada okullar açılıyor. İnşallah iyi bir 2025-2026 okul sezonunu iyi geçirirsiniz. Okul dönemini iyi geçirirsiniz. Türkçeyi bayağı bir yedim. <laughs>
Neyse.
Şimdi maça başlayalım.
Rakipler de bizi yiyecek galiba.
Galiba şu.
Hayır, sıkıntı yok.
Neyse artık başlayalım.
We are drunk.
Sen gelme gelme. Sen geri git git. Sen araya kaç.
No problem. Ben yandan geleceğim.
Yandan geleceğimiz de her türlü aynı yer.
Burada.
Arkadaşlar bu arada kulübümüz var artık. Yani benim bir kulübüm var kanal olarak. Bir kişilik bir yerimiz var. Gelecek kişi bizim yorumlarımızı kanal yorumlarına yazabilir.
Kupa ben ölüyorum.
Bu arada öldüm. Yine
Ben de öleceğim. Uçmak yok bunda ya. Spicer güncellemesinden geliyor. Hayır, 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 hayır.
hayır, bir saniyede. Değil mi? Videonun başında çok boş yaptık ama her neyse.
Evet.
Olsun. Hata da bizde yani ama. Umarım beğenirsiniz. Abone de olun hedef.
Eren yaşlandı.
Hedefimiz <laughs> ya oğlum. Hedefimiz 50 abone, 45'iz falan sanırım, 43 mü 45 mi neyiz? 50 abone olalım. 50 aboneden sonra canlı yayınlar da gelecek. Shorts canlı yayınları. Yani VS atabiliriz.
Canlı yayında FNAF falan oynarız.
VS atabiliriz. Kupa kasma yardımı var. Sizinle beraber
FNAF da oynarız.
belki bazı oyun, e-futbol falan. Size kalmış FIFA.
Evet. FNAF oynar mıyız? Garden of Banban.
Oynamam ben pek onları da. Bu aralar daha çok telefon.
Ben oynarım.
Arkadaşlar ben şimdiden söyleyeyim, ben Garden of Banban fanıyım.
Bu arada Ayaz'ın da hesabı vardı.
En sevdiğim karakter
Kendisi kapandı son süreçte. Son zamanlarda kapandı hesabı. Tabii ben bugün başlığına linkini atarım Ayaz'ın hesabının. İzleyenler oraya da abone olabilir. Kendisi çoğunlukla editlerle uğraşıyor. iOS 27 hesabı.
Mortis şeyler denemeye çalışıyorum. Tamam. Tamam. Şimdi biraz bekleyelim, canımız da olsun. Ve aksesuarı ben
Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel.
pardon.
Aa, kendini öldürdü. Arkadaşlar bu arada Ayaz'ın kanalını bıraktığımda onun da canlı yayınlarına katılabilirsiniz 50 abone olduğu takdirde. Yani onunla da oyun oynayabileceksiniz.
Yani
Tek yapmanız gereken şey şu an videoyu durdurup like atıp abone olmak.
Eren'in kanalında da tanıdığınız bir tane Metehan vardı. Onunla da ben bazenleri video çekiyorum.
Onunla da videolar gelir gelecek süreçlerde.
Çekerim.
Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Biz en son videomuzu çektiğimizde BS'de sanırım 35.000 falandım. Şu an 48.000'im.
Yani biz Snoop Dogg oynadık.
Arkada da ezan okunuyor. Videonun büyük ihtimalle bu kısmında sesimiz gidecek.
Yani,
Onu yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Belki editte halledebilirim sesimizi daha yüksek çıkartıp.
hangi uygulamayı isterseniz Eren'e sorun.
Bu arada oyun söyleyebilirsiniz yoksa bir de edit uygulaması verebilirsiniz.
Ben bilmiyorum.
Çok memnun olurum. Editli videolar da yapmaya başlamak istiyorum kısa zamanda. Çok kötü öldüm. Edit yapmak isterim açıkçası. Yani videolara bir şeyler eklemek ya da direkt shorts olarak edit atmak benim de tercihim. Instagram'ım da var. Ama bırakacağım pek de emin değilim. Belki ankette bırakırım.
Arkadaşlar ben son zamanlarda Metehan ya da Eren'le birlikte şey düşünüyorum. Yani günlük bir kedi günlüğü gibi bir şey yani.
Shorts da atabiliriz bu arada.
Kedi olacak.
Shorts da atabiliriz. O size kalmış bir şey. Siz söyleyin, biz yapalım. Bu arada.
Bu arada pardon, <laughs> birinci olamadık.
Çok kötü bir başlangıç. Ne diyor? Olsun. 50 binde umarım 50 bine de kısa sürede ulaşırız.
Arkadaşlar Eren düşük bütçeli olabilir ama belki Hot Wheels falan dağıtabilir 50 abone. Çünkü benim Hot Wheels'im çok var.
Bu arada
Eren'e de yardımcı olurum. Dağıtırız.
bence
Instagram'dan Eren'e ulaşabilirsiniz.
o konuyu pek, o bence Hot Wheels konusu pek tutmaz yani. Hem abimin oluyor büyük çoğu bizim evdeki. Hem de ne bileyim bilmiyorum. Belki. Kaç kaç kaç.
Ya.
Görsel şölen.
Eren istersen Instagram hesabını ben
Instagram hesabımı bırakırım belki.
alabilirsin.
Sonraki videoda bırakırım ya da yani bilmiyorum.
Editlerime koyarım.
Bu hafta çünkü ne bileyim çat diye koyacak değiliz. O kadar da büyük de bir kanal değiliz yani.
Arkadaşlar
Instagram hesabımı koysam da pek bilgi görmez diye düşünüyorum.
o kutunun içine ben de. Evet, senin canını çok azalttı. Neyse.
500 yapıp bırakalım. Zaten bu videoda bir tek Buster'ı 500 yapacağız gibi 7 dakika oldu. Ya da yok.
Karakter değiştireceğim.
30 dakikalık video atacağız bugün sanırım. Bu arada grubumuz bu.
Arkadaşlar ezan sesi biraz daha yüksel.
Grubumuz bu. Adına bakmayın. İlk sen söyle.
Sen söyle.
Sen söyle hacı.
Arkadaşlar ezan sesi biraz çoğaldı. Sesimiz gelmeyebilir. O yüzden biraz yüksek sesle konuşmaya çalışıyoruz.
Bu arada grup diyor. Kulübümüz bu. ID'sini falan veriyorum. 45.000 üstü alım var. Bunlar da yan hesapları başkanların tabi. 45.000 üstü kişileri kulübümüze bekliyoruz. Hep grup diyorum ben de. Hazır. Aa, dur.
Evet.
Dur dur. Bir kutu açılmadı. Bir kutu aç. <laughs>
Adını yani burada çalışık olacaksan çoğunlukla adlarını o TTN yapmışlar. Sen de öyle yapabilirsin.
Yaparım.
TTN oyuncu.
Oyuncu çocuğu büyük ihtimal değiştiririm ama TTN yaparız. Ha, bu konuda sizden de önerileri alıyorum. İsmimi değiştireceğim yakın zamanda. Yani TTN Eren olabilir. Mehmet de olabilir. Büyük çocuk. Bilmem ya da sizin istediğiniz herhangi bir nick. Ben çoğunlukla büyük harflerle Eren koymayı tercih ederim. TTN çizgi Eren. Ama tabii size de kalmış olarak. Siz yazın bana şeyden, yorumlardan ya da ankete falan yazın. Ben de adımı ona göre düzenleyeyim.
Bu kadar Mi kullanacağız?
Efendim?
Editör olarak CapCut mu kullanacağız?
Büyük ihtimal CapCut kullanacağız, evet. Arkadaşlar bu arada edit uygulaması biliyorsanız lütfen bize söyleyin. Çünkü biz bilmiyoruz.
İlk editlememiz olacak.
Açık konuşmak gerekirse biz gerçekten edit uygulamasıyla pek ilgimiz olmaz. Biraz oraya gitme bence, o seni öldürecek. Bu yüzden sizin de bir önerdiğiniz edit uygulaması varsa ona göre videolarımı geliştireceğim. Tabi abone olmanızın da bu video kalitesinde önemi var. Yani daha motive edersiniz beni. Daha videolar çekmeye özen de göstereceğim. Kanal bütçesinde sadece mikrofon var. O da bilgisayar şeyi için. Bilgisayar videoları gelmeyecek bundan sonra. Açıkçası yeni bir bilgisayarım olana kadar. Çünkü bu bozuldu. Yani çok kötü bir hata yaptım. Şu an yorumları gözden bir <laughs> geçirdim. Gözümden geçti böyle linç yorumları. Bot gibi oynuyorsun falan.
Yani bana gelebilir çünkü ben kötü oynuyorum biraz. Ortada bir sürü yük vardı. Neyse ben kaçtım. Galiba sonunda birinci olduk. Evet.
Kazandık. 500 yapınca bırakacağım.
500 oldu mu?
Yok, 492 şu an. Bir turumuz daha var yani. Arkadaşlar bu arada bunu 5. kere falan söylüyorum büyük ihtimalle. 7. falan da olabilir. İstediğiniz her şeyi yazın. Yani şimdi videolarımız evet şu anlık kötü. Fikrimiz yok. Ama sizden gelecek öneriler bize daha çok fikir verecek. Bu yüzden lütfen videoda fikirlerinizi kendinize saklamayın. Bize de söyleyin. Biz de ona göre içerik çekelim. Kitlemizi genel olarak memnun etmek bizim ihtiyacımız, görevimiz.
Arkadaşlar oyun da söyleyebilirsiniz. Çünkü bizim Nof Brawl veya futbol falan. Onlardan başka oyunlarımız yok.
Bak oyun. Sizden istediğim şeyler.
Bir ara PK
Oyun, edit uygulaması ve de video fikri. Bu üçünü istediğiniz gibi söyleyin bize. İstediğiniz her şeyi de yapalım. Yani bunlar da sizin için varız. Opet reklamı gibi oldu biraz. Sizin için varız.
Ben kaçıyorum ama peşimdeler.
Oğlum adamın hiçbir mermisi tutmaz mı lan? Tuttu. Ama baya baya tuttu. <laughs> 400 olacağım, 48.400.
Ya.
Videonun daha yarısına geldik yani büyük ihtimalle 26 dakikalık 30 dakikalık videolar yapacağım. Ha evet, bunu da sormamız lazım. Çünkü yeni bir kanalız. Kusura bakmayın, soruları size soruyoruz. Siz bize öneri vereceksiniz. Çünkü küçük bir kanalız. Sizce 10 dakikalık 20 dakikalık kısa kısa videolar atıp günlük 2 tane mi atalım yoksa direkt günde bir tane atalım 30 dakikalık mı atalım?
Partlı partlı mı gelsin yoksa direkt partsız?
Direkt tam olarak yani.
Çok kişi part yapmayı sevmiyor. Çünkü bu kadar partı bekleyerek.
Bekletmiyoruz ki part yaptığımızda da yani. O senin üstüne atlayacak evet. Lan. Oldu.
Aa, uçmayı denedim. Uçmadı. Hacker mı bu?
Evet.
Evet arkadaşlar, Eren'in Buster'ını 5 yapınca büyük ihtimalle video bitecek.
Ya da
Veya
karakter değişi.
evet.
Zaman yeterse büyük ihtimalle hani şakası. Gerçekten Buster olana kadar <laughs> büyük ihtimal video bitecek. 15 dakikamız daha var evet ama biz bu gidişle oynarsak şu Buster'ın 500 olması için gerçekten videonun sonuna kadar bekleyeceksiniz gibi.
Zaten editlemek de bir saat falanımızı alır galiba büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle. Bu arada bu videoda prosedür olarak CapCut kullanacağız yani edit için.
Daha iyi öneriler varsa.
Ama tabii siz farklı şununla edit yapın, bu daha kolay, bu daha iyi diyorsanız, öyle dediğiniz uygulamalar varsa
Bir tane video gördüm.
bize ulaşın.
Ben yapıyorlar.
Deyin ki böyle bir uygulama var, tam sizlik. Ultini bas kaç. Olsun, sıkıntı yok.
Aa, özür dilerim.
Arkadaşlar kötü oynuyorsak
Arkadaşlar karakter değiştiriyorum ben.
kusurumuza bakmayın. Birazcık kötü oynuyoruz.
Evet.
Hesap puanlama da yapabiliriz bu arada. Hani
Video gelince.
siz hesap alsanız bırakırsınız falan.
Evet olabilir.
Video olunca biraz heyecanlanıyorum, kötü oynuyorum.
Video olunca da ne diyeceğimi ben bilemiyorum açıkçası. Kusurumuza bakmayın.
Video olmayınca adam ulti atıyor.
Yok ya. Ha, kötü oynuyoruz evet. Bunu biz de kabul ederiz. Linç edeceksiniz. Ama yani insanlık halidir. Bir de ne bileyim. Küçük bir kanalız. Kötü oynuyoruz falan. Desteğiniz sayesinde gelişeceğiz biz de ya.
Cidden.
Abone olan 43 kişi var. Onları saygıyla, sevgiyle severim, öperim. Severim yani. Arkadaş yani ne bileyim. Takip ediyorlarsa çok sağ olsunlar. Bir tane de adam vardı. Moderatör yapmıştım.
Hadi ya. Bunları öldüreyim.
Çok bazı takipçilerimle de konuşuyorum açıkçası.
Oo. Bu aldım.
Aa, sen 500 oldu. 500 oldu, çık çık çık.
5 aldım.
Bazı takipçilerimle de konuşuyorum yani. İsterseniz arkadaş da olabiliriz. Beraber oynayabiliriz. Sadece yorumlarımıza bir şeyler yazsanız yeter yani. İstediğiniz bir şey yazın. Kral ben seninle oynarım, tanışırım.
Arkadaşlar ben şu anda 2400.
Şöyle yapayım, böyle yapayım. Konuşalım. Her şey var. Siz bizim takipçiniz, siz bizim takipçimizsiniz. Biz de sizin içerik üreticisiniz. Türkçeyi bayağı bir kötü dilim sürttü. İşte bu yüzden siz ne isterseniz öyle olsun. Yani arkadaş edinebilirsiniz beni, konuşabilirsiniz, derdinizi anlatabilirsiniz. Her şey bende var.
Arkadaşlar ben şu an 22.757'yim. Galiba 22.500 olunca video bitecek.
İnşallah oraya kadar kasarız yani. Bitemez. Bilmiyorum.
Yani koskoca bir 20 dakikalık videoda sadece 2 kere kazandık.
3.
Kötü bir sonuç.
3 başarı. Aga düz 3 kutuyu kaçırdım. He. Kötü oynadığımı ben de farkındayım ama linçleneceksen bu konudan gerçekten çok garip ya.
Arkadaşlar isterseniz yarı ekran hem görüntümü hem de Eren'in de görüntüsünü gelebilir.
Ayaz'ın kanalında benim de görüntümü vereceğim. Bu kanalda da Ayaz'ın görüntüsü gelebilir. Ayaz, Ayaz kaç. Ayaz kaç. Ayaz. At işte. At. Daha yeni basıyor ya. Zamanlama sıkıntısı var.
Bak bizim iki izliyor.
Aa, çok güzel öldürdüm. Bir yıl bunun övünme işi. Deniz diye bir free kick golüm var.
Hala benim takım ya. Yani herkes pusuyor. Şu anda.
Yo, alan o kadar daralmadı oğlum ya.
Adamlar glitchlendiler ya.
Most unfortunate.
Hayır hayır hayır.
Hadi. Olsun. Olsun.
Ah be.
Aga bu arada bizim şu an şey hayalleri, 500 kupa hayalleri bayağı gitti, bir şey söyleyeyim mi?
Hiç.
Oğlum elim ayağım birbirine dolanıyor video olunca iş ya. Stres oldum. Stres oldum. Bir de bu videonun editlemesi var hacı.
Bir saat sürecek.
Be cool.
Ben bir de edit yapmayı biliyorum ya. Bir saat de oradan ekle.
Doğru. Ayrıca yapmayı bilmiyorum.
Kusura şimdiden bakmayın. Kusura bakın. Buraya bir berbat bir şakaydı evet. <laughs> Onun ben de farkındayım da.
Ben,
Buzz off.
ben birazını biliyorum. Onu da sen de biliyorsundur.
Neyin?
Videoyu kopyalayacağız. O kapça kopyalayacağız.
O kapkıca koy.
Sonra da
CapCut'a koyacağız. Ondan sonrası yok işte.
yok, ondan sonra istediğin bir şey yazıyorsun. Mesela U, I, E, F yazdım. İstediğin saniyesine onu ekle ve kaydet.
Oğlum diyeceğim. Adam videoda bana ders verdi.
High five.
Ben böyle biliyorum.
O da yanlış biliyor falan.
Buzz off.
Aa! Çok korktum. Ayaz Ayaz. Hayır. Çok çok yapmacıktan bağırdım ya. Çok yapmacıktı. Ben bile kendi halimi şey yaptım ya.
Call me honey.
Oğlum FNAF videosu gelecek mi?
Gel.
FNAF oynuyordun ya.
Gelebilir aslında.
Micro beeswax.
Yani bilgisayara indirdiğim FNAF'ın hesabını telefona da şey yapabilirim. Ya nasıl bilgisayara telefona aynı FNAF'ı indireceksiniz diyorsanız
Ay.
BlueStacks kullanıyorum.
Pardon. İnternetim de gitti.
Sıkıntı yok da reis, biz gidiyoruz ya. İndikçe iniyoruz.
Let's go explore. Let's go explore.
Ben bir saniye, ben karakter değiştireyim. Baz alsam.
Arkadaşlar bu arada kendimize özgü de bir kulüp kurabiliriz yani. Bu kulübe gelmek zorunda değilsiniz. İsterseniz yazın bana. Kendine özgü bir kulüp kur. Kendine özel bir tak bul. Sonra
Kanalımızın adı OYUNCU ÇOCUK YT olabilir.
bence adımı o ana kadar değiştiririm ben.
Kanal adını.
Bilmiyorum bir şey. Kanal adı önerisi ve her şeyi öneri verin. Her şeyi. Kanalımız sizindir. Yani. Şunu yapın, bunu yapın. Kanalın adını değiştir, kanalın profilini değiştir, kanalı şunu yap, bunu yap.
Be cool.
Lan ben de yeni kulüp oluşturalım.
Ne derseniz deyin. Şu an oluşturmak pek mantıklı gelmiyor bana çünkü ünlü bile değiliz. Yani ünlü olmak demeyeyim de yani. 100 takipçimiz bile yok.
Hem sen de adını değiştirirsin. Kendi kulübünün ünvanını yaparsın. Kendini öyle değerli hissedersin yani.
Aga şey gibi mesela.
Hem gelirler illa kulübüne.
Aga şey. Mesela adımı TTN diyelim. Şu an başka takamız yok da. TTN Eren yaptım. YouTube adımı da TTN Eren yaparım bunun yerine. Yani Brawl Stars adım direkt YouTube'a geçer.
Mind your own beeswax.
İstersen de yapalım. Kulübü.
Hayır.
Mind your own beeswax.
Aa. Bizim ek bu Sarp.
High five.
Bizim ek bu. Aa deyince aklıma hep o geliyor. Kusura bakmayın da. Ne çok güçlü lan.
İstersen Kayazı
Hop.
Mind your own beeswax.
arkada.
Otomatik bak. O buraya geliyor.
Don't call me honey.
Hemen arkada Miko var.
Şu çalıda. Diyecektim ki dedim.
Miko. Miko öldü.
Mind your own beeswax.
Ben kafasını uçacağım.
High five.
Şimdi çarptı.
Oo.
O beri hala yaşıyor ya. Bırak bırak.
Aç ya.
High five.
Baz devam et.
Be cool. Let's go explore.
Ben kulüp oluşturalım mı?
Sonra.
Let's go explore.
50 takipçi de kulüp oluşturuyorum hadi. Ama kulüp adı ve şey kulüp
Kulüp adı TTN Eren.
TTN hayır.
Ya da TTN Eren olmasın.
YT TTN YT
Diğer
Let's go explore.
oyuncu çocuk. Abi oyuncu çocukla devam edeceğim ben. Şu an şey yani. Sadece başını YT eklerim. Ya da lan mermi atacağım onu şey yaptım. Bir tane de yan hesap kurarım. Yan hesabın adı YT oyuncu çocuk olur. Onu da kulübe alırım, hani o da şey yedek hesabım ya. Şey temsil eder. Oğlum.
arkadaşlar
Abi çok saçma bir ölümdü ya.
bence bu hayalleri unutalım.
Şu an linç yedik, ben söyleyeyim. Aga bak şu an dedim ki, şu an net olarak söylüyorum. Bu anı şey yapacaklar, alacaklar. Diyecekler ki bu noobsun falan. Net öyle diyen biri olacak.
Be cool.
Arka tarafta çocuklar oynuyor. Oğlum arada da çok otomatik basıyorum ya.
Mess with the Zilla.
Video bu arada.
Arkadaşlar galiba bu bizim son turumuz, çok
I grow beeswax.
Ya oğlum.
çok uzun oldu.
Oyun nişan alıyorum basmıyor.
Aa, internet gitti.
Şöyle basıyorum ama güzel.
Pardon. Hani ben karakter değiştiriyorum. Biz de 500 olunca biraz fazla oldu.
Aga bunu da 500 yapalım, kapatalım. Aşırı berbat yenildik ya.
Şu an linçi bence sonuna kadar hak ediyoruz.
Try some snake oil extract.
Ben bile şu an ben izlerken kendimi linçledim ya. Videonun tekrarını izlerken büyük ihtimalle kendimi bile linçledim ben. O ne ölüm ya.
Let's go explore.
Hak veriyorum ama lütfen linçlemeyin. Lütfen.
Anlıyor.
Try some snake oil
Önceden biz uzun yaptık ya videoyu, büyük ihtimalle tamamen izlemeyecekler. Sadece öyle.
Ben de o yüzden de durdurdum.
Sadece o yüzden duracak. Şu turu son tur yapalım. Sonraki videoda 500 yapalım.
Think of the ecosystem.
Merak.
Gereğince oynadık. <laughs> Bizden bu kadar falan.
Be cool.
Her neyse, bizden bugünlük bu kadar olsun. Yani bugünlük diyorum da büyük ihtimalle bugün part 2'si de gelecek. Part 2 diyorum. İkinci videosu da gelecek bu serinin. 50.000'e kasıyorum.
Evet.
Linçlemeyin lütfen. Bay bay.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.